Evet değerli dostlar, şu anda başladık. Herkesi başlarken herkese güzel bir gün dilerim. Güzel, bol kazançlı ve kayıpsız bir gün dilerim. Dün akşam borsa videosu paylaşamadım. Trafiğim biraz yoğundu. Ee, bu sabah paylaşmak istedim. Açılıştan öncesi yine e, boş geçmeyelim diye. Tabii size bakış açım birazcık değişti çünkü monitör değişti sevgili dostlar. E, dolayısıyla da bunun e, şu anda nasıl bilemiyorum ama herhalde beni de görüyorsunuz, ekranı da görüyorsunuz. Evet, Borsa İstanbul'u kısaca başlayalım. Sonra biraz haberlere bakacağız. Ardından açılışa kadar uzanabilirse açılışı da, açılışı da, da beraber değerlendirelim. Şimdi sevgili dostlar, Borsa İstanbul'da veyahut da VİOP'ta fark etmiyor. Yani hisse senedi alırken veyahut da VİOP'ta ne, ne zaman satacaksınız, açığa satış yapacaksınız. Şimdi e, on yedi Temmuz'da başlayan düşüş trendini, düşüş trendinin üst, üst bölgesini sınırlayan kırmızı hat bizim için hayati bir öneme sahip olacak ve bu hattı önümüzdeki haftalarda oldukça sık kullanacağız. Şimdi buradaki hattın üzerine borsa endeks kendini atamadığı sürece e, bias'ımızın sürekli short tarafında olması gerekiyor genel olarak aşama ama aşama. Yani hep hep söylediğim şey şuydu. E, düşüş trendi içinden yükselişe geçiş bir günde olmaz. Aşama aşama, kademe kademe, seviye seviye gerçekleşir. Alıcıların güçlü olduğu takdirde gidecekleri en kritik seviye şu bölge. Eğer bu hat kırılır, yani bu, bugün bu hat dokuz bin beş yüz seviyesinde bu hat kırılır ve eğer bunun üzerinde tutunabilirsek o zaman biraz daha yükselişten konuşmaya başlayacağız. O yüzden bu hat bizim için kritik öneme sahip olacak. Şimdi Cuma günkü kapanışta e, önemli bir destek bölgesi aşağısını kapamıştı Borsa İstanbul ve devamında da zayıf bir tepki gelmişti. O yüzden aşağıdaki yeşil bölgeye girebilir şeklinde bir e, uyarıda bulunmuştum. Ancak bu gerçekleşmedi. Dün e, on beş dakikaya geçelim. Şimdi on beş dakikalık grafiğe geçiyorum. Yine full ekran alalım. Şimdi on beş dakikalık grafikte biraz daha zoom yapalım şu bölgeye. Şimdi ne söylemiştim? Şu şekilde bir işaret göstermiştim. Yani eğer ki buradaki bölgenin aşağısında kırıldığı zaman bir miktar aşağıya salıp yeniden yukarıya oldukça kararlı bir şekilde vermesi bizim için önemli demiştim. Ee, bunu hep söylüyorum değerli dostlar. Grafiklerde yani kurumsal yatırımcılar bizim aldığımız gibi istedik, istedikleri fiyattan istedikleri zaman alamazlar. Neden? Çünkü bunu yaparlarsa ellerindeki çok büyük fonlarla çok çok acayip grafikler yaratılır. O yüzden likiditenin bollaştığı bazı bölgelerden almak zorundalar. Dolayısıyla eğer ki siz bu şekilde herkes her, herkes gözle gö, gözle görüldüğü ve e, tartışılamaz bir dip noktasının aşağısında satış emri açarsanız bu tehlikelidir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bölge likiditenin yoğunlaştığı bölgedir. Neden? Şimdi buralarda alanlar, işte buralarda alanlar, buralarda satmayanlar, yani şu bölgede toplayanlar ve bir umut ellerinde tutanların gözle koydukları bir stop loss bölgesi var değil mi? Bize klasik öğretim ne, ne diyor? Dibin altına stop loss koy diyor. Dolayısıyla da yüksek fiyatlarda alanlar, işte buralarda alanlar falan hep buraları stop loss emirleri koyuyorlar. Veyahut da diğer tarafta buradaki destek kırıldığı zaman aşağı, çünkü burası belirgin bir destek bölgesi, aşağıya stop emirleri açıyorlar. Bakın stop loss ve stop aynı emirler değil. Yani fiyat şuradaki dibi aşağı doğru kırdığı zaman aha diyorlar bu gidecek, ilerleyecek, hemen stop emri açalım. Yani satış emri açalım. Dolayısıyla da buradaki bölgeleri kurumsallar, kurumsal yatırımcılar likidite toplayıp ardından yukarıya basıyorlar. Ee, endeks başlangıçta buradaki fiyat seviyesinin aşağısına geldiği zaman to- toplanıyor. Yoğun bir toplama oluyor. Yukarıya basarken de küçük küçük emirlerle basıyorlar. Şimdi bu dün gerçekleşti. Dolayısıyla da hatta sekiz bin beş yüz seviyesinde de e, vermiştik. Bu dün gerçekleşti. Şimdi bundan sonra ne oldu? Dip kaybedildi, geri alındı ve sekiz bin yedi yüz seviyesinin üzerine çıkıldı ve bu bunun testi yapıldı. Şimdi buralarda yani şuradaki rüzgarı kaçıranlar fırsat kolluyorlar yeniden giriş yapmak için. Şimdi bakın, eğer ki girmediyseniz, eğer ki gözlemliyorsanız, eğer ki düşünüyorsanız yani acaba ne olacak, aşağıya kadar gidecek mi diye, sizin girmeniz gereken yer şurasıydı. Şimdi bunu bakın zaten gayet net bir şekilde burada da işaretlemiştim. Şimdi teknik olarak Destek bölgesi geldi, kırıldı. Buradan kurumsallar emirleri topladılar. Yukarıya verdiler. Ama şimdi şuradaki hareketi hareketi herkes girmiyor. Yani bir kısım kişi de bekliyor. Neyi bekliyor? Test edilmesini. Nereyi? Kritik bölgelerin test edilmesini. Ve buraya geldikten sonra tekrar bir test verdi aşağıya ve şuradaki bizim haftalık destek bölgemiz birazcık aşağısında sarktıktan sonra bir önceki dibe gelmedi bile. Zaten şunların yukarıda olması bile bizim için bir alıcı, alıcıların güçlenmeye başladığını işaret ediyor. Çünkü ya şuraya kadar bile gelemedi. Şuradaki boşluğu bile almadı ve şuradaki tek bir mumla güçlü bir mum geldi bu. Şuradaki mum kapandığı zaman hemen bunun bittiği yerden veyahut da biraz aşağısından giriş yapmanız lazımdı. Viop'taysanız veyahut da hisse senedi, örneğin Türk Hava Yolları da alsaydınız o da zaten muhtemelen benzer bir hareket izliyor. Yani eğer ki paylaştığım videoları düzenli şekilde izlerseniz değerli dostlar, e, istikrarlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Mesela Türk Hava Yolları'ndaki durum. Şimdi şöyle yapalım. Heh. Şimdi mesela dün, şimdi şu boşluk tabii e, on beş dakikalık aşağı bölge kırıldı, test etti, yukarı verdi. Şimdi bakın şuradaki şu boşluk görüyorsunuz, değil mi? Şimdi bakın buradaki boşluk, yani burada az o kadar çok alım fırsatı gelmiş ki. Şimdi bu buna benzer e, grafiği görmüştük aslında. Şimdi bir saniye, neredeyiz biz? E, dün ayın yirmisiydi galiba, yirmi ikisiydi, yirmi bir. Şuralardayız galiba. Aynen. yirmi bir Ocak, yirmi bir, on sekiz, on sekizde kapanış. Şimdi bakın şurada, yani şuradaki boşluğu aldı. Şuradaki boşluğun içinde aldı. Çok güçlü bir alım fırsatı. Artık şunu gördüyseniz, şunu bir, iki, üç, dört, yani bir, bir saat boyunca güçlü bir alım gördüyseniz artık şu, şu boşluk dolduğu zaman girmeniz lazım. Yani iki yüz altmış sekiz seviyeleri alım yapılabilir, yapılabilecek bir seviyeydi. Bunu da endeksle karşılaştırdığınız zaman zaten endeksteki yükselişle, düşüşle falan aynı şeye karşılık gelir. Şimdi e, Borsa İstanbul'a yeniden geldiğimiz zaman şimdi Şuradaki seviye, yani burası algoritmaların değiştiği bir seviyeydi. Buradaki birçok seviye tek bir mumla oldukça kararlı bir şekilde kırıldı. Bu bize güçlü bir alım iştahı olduğunu gösteriyor piyasada. Dolayısıyla bu hareketin potansiyel olarak dokuz bin altmış altı seviyesine kadar, önce sekiz bin dokuz yüz yirmi yedi ve ardından dokuz bin elli dokuz seviyesine kadar gitme olasılığı yüksek. Ardından zaten seviye seviye dokuz bin yüz, dokuz bin iki yüz seviyesi ve onun da üzerine şuradaki boşluğu almaya çalı-, çalışacak. dokuz bin beş yüz otuz dört seviyesindeki boşluğu almaya çalı-, çalışacak. Şimdi ikinci mavi hattı <clears throat> bizim için önemliydi. Çünkü buradan sekiz gerçekleştirmiş, e, sekiş gerçekleştirmiş ve ardından yeniden bir alım gerçekleştirmiştik. Hatta mikro bazda olaya bakarsak şu andaki şuradaki şöyle bir hattımız var. Bu hattın üzerine, yani dokuz bin otuz seviyesinin üzerine kendini atarsa endeks şuradaki boşluğu almaya çalışacaktır. Şimdi onun üzerinde zaten sekiz bin dokuz yüz otuzda bir boşluk var. Şimdi ne yapacağız? Günlük, şimdi dünü anlattık. Şimdi girmemiz gereken yerden bahsettik. Peki ne yapacağız? Tutalım mı? Satalım mı? Ne yapalım? <clears throat> Şimdi biraz daha, e, yüksek bir zaman dilimine gelelim. Şimdi öncelikle yu-, yukarıda gaplarımız var. Yani sekiz bin, e, dokuz bin seviyesine kadar bu hareket gidebilir. Peki endeksin, bakın burada bir gap var. Yani o kadar çok gaplar var ki. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şuradaki mikro bir trend çizgimiz var. Burada alçalan zir-, zirvelerimiz var. Öncelikle bu hattı kırması lazım. Yani fiyatın kendisini eğer ki dokuz bin yirmi seviyesinin üzerine atar ve orada tutunabilirse o zaman muhtemelen dokuz bin beş yüz seviyesinin test etmesi olası. Dokuz bin iki yüz ardından şuradaki bo-, boşluğu almaya gidecektir. dokuz bin beş yüz seviyesini test etme olasılığımız var. Bunu neden söylüyorum? Yani çünkü saatlikteki alım oldukça kararlı ve çok güçlü. Zaten onun da bir öncesinde dip, yani formasyon oluştu. Bu formasyon toplanma formasyon oluştu. Haftalık destek seviyesini kırdı. O seviye geri alındı. Onun, onun back testi yapıldı. O seviye test edildi. Ve bu testte şuradaki, yani şuradaki alımı kaçıranlar oldukça kararlı bir şekilde girdiler. Yani formasyon oluştu. Dolayısıyla buradaki formasyonun ilerlemesi gerekiyor normal şartlarda. Ee, peki düştü veyahut da düşüşe başladı. O zaman ne yapacağız? Şimdi Yukarı çıkarken ki söylediğim aynı şey aşağıya düşüşlerde de geçerli. Şimdi burada e, yani saatlikteki şu seviye bizim için bana göre kritik bir seviye. sekiz bin yedi yüz seksen seviyesi. Bunu birazcık ben e, şimdi bakın şuradaki hattı kritikliğini koruyor. Yani sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi hattı da kritikliğini koruyor. Hatta onun üzerine almış, sonra tekrar geri basmış, aşağıya basmış. Şimdi düzeltmelerde eğer ki Borsa İstanbul düzeltme tercih ederse o zaman sekiz bin yedi yüz seksen seviyesinin üzerinde kalması gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Açılışta Borsa İstanbul düzeltme yapmayı tercih ederse sekiz bin yedi yüz seksen üç seviyesinin üzerinde kalması önemli. Eğer ki bu seviyeyi aşağı doğru kırarsa ve onun aşağısında kalırsa o zaman şuradaki boşluğu doldurmaya gidecektir. sekiz bin yedi yüz ardından sekiz bin yedi yüzler görür ki bilinir. Eğer ki açılışta sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş seviyesi bizim için kritik bir öneme sahipti. Hatırlayın çünkü onu kırmıştık. Yukarıya bir hareket vermişti. Sonra o seviye yine oldukça karlı bir şekilde kırılmıştı. Dolayısıyla sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi arada yüz puan var. Yani şuradaki yüz puanın üzerinde tutunabilirse o zaman muhtemelen sekiz bin dokuz yüz yirmi beş ve ardından dokuz bin seviyesini test edecek. Yani dolayısıyla buradan bias'ı rahatlıkla alabileceğinizi, pozisyonunuz yok. Dün almadınız, açmadınız. Tabloyu oldukça net bir şekilde çizdim sanıyorum. E, açılıştaki duruma bakacağız. Eğer ki sekiz bin sekiz yüz yetmiş altının üzerinde tutunabilirse, açılışta güçlü bir alımla gelirsek tercihen dokuz bin seviyesinde sat, satacağız. V I O P'tan konuşuyorum. Eğer ki long açarsak, şimdilik short açmak için çok doğru bir yerde değiliz. Yani açığa satış yapmayın. Neden? Çünkü şu mum oldukça güçlü ve kararlı mum ve birçok da e, yerel zirveleri temizlemiş bir mum. Bu alıcılardaki bir değişikliği işaret ediyor. Alıcı davranışlarındaki değişikliği işaret ediyor. Şimdi yirmi dakika kaldı tabii. Aslında Borsa İstanbul'da konuştuk. Soru da çok fazla yok. Kısaca haberlerden konuşalım. Ee, şimdi bu para analiz diyor ama burada paradan başka her şey var. Yani siyasetten başlamış, N B A'den devam etmiş, çete haberleri falan yine öz, özel. Yani bunlar niye böyle? Bu kanalı bloklayalım ve kapatalım. Şimdi Öncelikle ekonomik takvime baktığımız zaman tüketici güven endeksi var. Maşallah vatandaşla konuştuğunuz zaman herkes kan ağlıyor, zor durumda ama ne, ne hikmetse tüketici güven endeksimiz yetmiş sekizlerde geziniyor. Yani oldukça yüksek bir güven. Ekonomimiz iyi. I M F'ten kırılganlık ve olumsuz şok uyarısı. Şimdi değerli dostlar, uluslararası piyasalarda bir kriz beklentisi var veyahut da bir e, ekonomi, eko, ekonomideki durgunluğun derinleşeceği beklentisi var. Çünkü faiz arttırım ve yüksek faiz e, dönemini e, Avrupa veya yani gelişmiş ülke merkez bankaları uzunca bir süre sü-, sürdürdüler. Bu da tabii ekonomide acaba resesyon yaratır mı diye bir baskı oluşturuyor. O yüzden borsalar yeni rekorlara gitseler bile genel anlamda oldukça temkinli hareket ediyor piyasalar. Buradaki mevzu yani bu. Tabii Borsa İstanbul'a bakarsak da uluslararası piyasalarda bir kriz olması, resesyona girmesi bizim için de ülke ekonomisi için iyi değil tabii ki. İşte bunun da, onun da nedeni bu. İşte resesyon beklentisi, e, dünyada ekonomik anlamda bir durgunluğa girecek beklentisi var. O yüzden borsalar yükseliyor ama temkinli bir yükseliş bu. Bu yeni bir tüketici kanunu geçecekmiş. Bilmiyorum bu nedir. Şimdi Halkbank cezası tabii önemli. Bildiğiniz gibi milyar, birkaç milyar dolar bir cezamız var ama bu, buradan ee, İstinaf Mahkemesi dokunulmaz Yönetmelik Bölge Mahkemesi ikinci İstanbul Mahkemesi noktasında temyize dair tem, yani bu ceza herhalde aldı zaten. Şu anda temyizde bu işte sanıyorum üç dört milyar dolar buradan bir ceza gelecek hazineye. Halk Bankası'nın cezasını da bütün devlet, bütün halkım ödeyecek. Artık yorumu size bırakıyorum değerli dostlar. Altın rekor tazeledi. Bunu zaten söylüyoruz. Altın yılı olacağını söylemiştik. Bizde de altın rekor tazeledi zaten. Her gün yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç Allah ne verdiyse gidiyor. <laughs> Yani doğruya doğru. Ee, yani seksen dokuz binden doksan dört bine gelmişiz. on üç on dört günde muazzam bir artış gerçekten. Ee, ya ben şuradaki grafikte gö-, gözlemliyorum. Her gün yüzde biri falan artıyor yani düşüşlerde direkt almak lazım değerli dostlar. Şimdi dolayısıyla çok da fazla haber de yok. Veri de çok fazla yok. Durumlar bu, bu şekilde. Evet, bugün biraz erken bitiriyorum.
Ee, Borsa İstanbul konuştuk. Stratejimizi çizdik. Herkese bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Allah'a emanet olun değerli dostlar.